Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya emine vahyillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente aleyke tevekkeltu ve ente rabbul arşil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şa'allah kâne ve ma lem yeşe yekun a'lemu ennallaha ala kulli şeyin kadir. Ve ennallaha kad ahate bi kulli şeyin ilmen ve ahsa kulli şeyin adada. Allahümme inni a'udhu bike min şerri nefsi ve min şerri kulli dabbetin ente ahizun binasiyetiha inna rabbi ala siratin mustakim. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun son peygamberine, aline, ashabına ve ona tabi olanların üzerine selatu selamlar olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, cümleten Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin ve hepinizin üzerine olsun. Cumamız hayırlara ve bizim hayır içinde olmamıza vesile olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, El Halim Celle Celaluhu yazılışı olan ve okunuşu Ya Halim Celle Celaluhu esmanın sırlarından, faziletinden ve bu esmanın gizli ve kodlu olan şifrelerinden bahsedeceğiz. Bugünkü Allah'ın izniyle konumuz budur. Kıymetli kardeşlerim, bu esmanın farklı farklı tesiri, sırları vardır. Bu esmayı iyice anlamak için önce bunu yaşamak gerekir. Bu esmayı günlük hayatımızda zikir haline getireceğiz ki bu esmaya vakıf olabilelim. Bu esmanın sırları meşhurdur. Evet, esmanın sırları meşhurdur. Bu esmanın sırlarına vakıf olabilmemiz için de hangi yoldan ve günü, saati iyi bilmemiz lazım. Bu esmayı okurken veya bir herhangi bir niyetimize işlem için kullanırken, buna esmaya başlarken ne yapmamız gerekir? Her zaman taharet-i kamile dikkat etmemiz gerekir.
Ve niyetimizin de halis olmasına dikkat edelim. Keşfül Hafa'da bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insanlar helak oldu, iman edenler müstesna. İman edenler de helak oldu. Yani olacaklar. Evet. İman edenler de helak oldu. Salih ameller üzerine müstesna. Salih ameller üzerine olanlar müstesna diyor. Salih amel işleyenler de helak oldu. Niyeti sağlam, niyeti takva olanlar, niyeti salih olanlar. Amel ayrıdır, niyet ayrıdır. Niyeti salih olanlar müstesna. Lakin onlar da büyük bir tehlikeyle karşı karşıyalar. Onun için bir esmayı, bir zikri yapmadan evvel niyetimizi düzeltelim. Yapacağımız şey bizim helakimize sebebiyet vermesin. Ve toplumun içinde o kadar istekli insanlar var ki, Müslüman toplumun içinde Kur'an-ı Kerim'i öncelikle okumamız gerekir. Kur'an-ı Kerim'i anlamamız gerekir. Kur'an-ı Kerim'i anlamadan, gelen mektubun içindeki vahyin temellerini anlamadan, hocam ben bu ilmi öğrenmek istiyorum, Allah rızası için insanlara yardımcı olmak istiyorum. Önce kendimize yardımcı olabildik mi? Kendimize yardımımız dokundu mu? Kur'an'ı tamamıyla okuyup anladık mı? Hadisler aynen öyle. Fıkıh aynen öyle. Tefsir ilmini ne kadar biliyoruz? Tefsir usulü ne kadar biliyoruz? Hadis usulü ne kadar biliyoruz? Fıkıh usulünü ne kadar biliyoruz? Bunları hiçbirini öğrenmeden bu ilmi öğrenmek. Zaten bu ilim en son basamaktır. Onları öğrenmeden yirmi basamaklı bir merdiven düşünün. Aşağıdan nasıl tırmanacaksınız? O merdivenleri çıkmadan. İşte bu da aynen öyledir. Bu ilimleri öğrenmeden havvas ilmine hemen atlamak, onu öğrenmeye çalışmak hayatlarının en büyük yanlışlarını yapacaklar. Bakın kıymetli kardeşlerim, havvas kitaplarını inceliyoruz. İçinde sihir iptali diye bugün öyle bir kitabı inceledim. Piyasadan böyle satılan, gezinen bir kitap.
Kitabın birkaç yaprağını inceledim. Sonunda o kadar sadece küçük bir kelime, küçük bir kelimenin içine fark edemezsiniz. İşin ehli değilseniz. Yani bu dediğim tefsir, hadis, fıkıh usulünü bilmediyseniz şeytanın ve şeytan çocuklarının isimlerini şifre ile gizlemişler. Havvas ilminin, evet, sihir ayetlerinin arasına sadece bakıyorsun, bir işlem adını vermiş ama piyasada Havvas kitabı diye, Allah muhafaza, biri o işlemi yapar. Önce cinler ona, yani şeytanlar, cinler de değil. Önce şeytan ona musallat olur. Sonra yaptığı kişiye musallat olur. Onun için piyasada sizden istirhamımdır, piyasada gezen Türkçe olsun, Arapça olsun, Osmanlıca olsun. Emin olmadığınız, içeriğini tamamıyla tetkik etmediğiniz, içerinde bir harfin içine bile dahi bir rakamın içine büyü yerleştirilebiliyorlar. Tam bu ilme vakıf değilseniz bunu nasıl çözebildim? Bunu ben Havvas ilminin sayesinde çözmedim. Nahiv ilminin sayesinde. Kur'an'a başlamadan, evet, Kur'an'ı tefsirine başlamadan önce sarf ilminden sonra nahiv ilmi gelir. Nahiv ilmini tamamıyla anladın mı? O çorap söküğünü çözdüğün anda artık ilimde alimsin. Bu kibirlenmek veya şey manasında değil. O işin ehlisin demektir. Bunu nahiv ilminin terkip yoluyla, haber müpteda diyoruz buna. İşte zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman, bulunduğumuz hal içinde o ilim sayesinde bunu çözdüm. Eğer bu ilmi okumasaydım, direkt Havvas ilmine başlasaydım, o büyü kesinlikle o büyüdeki olan şifreleri çözmem mümkün değildi. Olmayacaktı da. Onun için önce İslami ilimleri sırasıyla öğrenelim. Basamak basamak çıkalım ki son basamağa rahat bir şekilde çıkalım. Orada mola vereceğiz. İşte orada rahata kavuşacağız. Havvas ilmi öyledir. Yani mola, Havvas ilmi son basamak rahata kavuşma. Yani artık her şeyi hem kalp gözüyle hem de idrak çalışarak önceki ilimlerden destek alıyorsun. Destek almadan da çıkman mümkün değil. Sağ ayağını atarsın, sol ayağın yoksa ikinci bir adımda sağ ayağını atma mümkün değil. Onun için İslami ilimleri öğrenmeden bu ilimleri öğrenmeyiniz. Ve bu ilimleri de her öyle piyasada gezen kitaplarda da öğrenilmez. İşin ehlini bulacaksın ki önce nefsine iyi bir dizgin vuracak. Evet kıymetli kardeşlerim, biz sohbetimizin başına dönelim. El Halim kalın H harfi, boğaz harfiyle okunuyor. El Halim, yani H değil. H olarak okumayın. El Halim Okunuşu Ya Halim. O H harfini, boğaz harfini kalın H. Hayye alel felah. Oradaki felah sondaki H kalın H harfidir. O şekilde o harfi çıkartmaya, telaffuz etmeye çalışalım. Evet. Manası nedir? Affı, bağışlaması, hilmi, hudutsuz derecede çok demek olan Allah'tır. Evet. Bu ismi şerifi hiddet ve gazap üzerinde olan bir kimsenin yüzüne karşı seksen sekiz defa, bunun zaten sayısı seksen sekizdir, okunup üflenirse öfkesi derhal sakinleşir. İkinci bir esrarı ve sırrı, mahkemede hakimin zulüm ve haksızlık etmesinden korkarsa mahkemeye girerken seksen sekiz kere Ya Halim dedikten sonra, Türkçe'de Ya Halim'dir ama Arapçada Ya Halim. Çünkü orada H harfin yanında elif yoktur. Ya Halim dedikten sonra girilirse hakimin hiddet ve gazabında Allah'ın izniyle emin olunur. Geceleri ağlayan, bir türlü uyumayan, sakinleşmeyen, gündüz sürekli ağlayan veya çok yaramaz olan çocuklarınız, artık aman dediğiniz, bu çocuk neydi böyle oldu? Ömrümüzden ömür aldı çocuklarında şikayetçi olanlar. Ne yapacak? Geceleri ağlayan, uyku uyumayan, sürekli kendi örf adetimizde, dilimizle telaffuz ettiğimiz nedir? İşte çok yaramaz ve hiperaktif bir çocuk. Ona şiddet uygulamak doğru değil o çocuğa kesinlikle. Ne yapacağız? Bu çocuğun üzerine şerefi kamer saatinde gümüş bir levha. Eğer bulamazsak normal, normal bir levha üzerine, normal bir levhayı da bulmasak temiz çizgisiz bir kağıt üzerine Ya Halim vefkini yazacağız ve seksen sekiz defa da Ya Halim dedikten sonra o vefke üfleyeceğiz. Sonra bu vefki çocuğunun boynuna takacağız. Ayrıca bu uygulamadan sonra işte sürekli sinirlenen, bunu eşlerinize de yapabilirsiniz. Kadın erkek fark etmiyor. Bunu evde birbirleriyle geçinmeyen kardeşlere de yapabilirsiniz. Eşiniz hiddetli, sinirli biri olabilir. Komşunuz aynı şekilde, kardeşleriniz, arkadaşlarınız, onların sakinleşmesi için, sürekli sakin durmaları için Kötüye kullanmak doğru değil. Ne yapacağız? Evet, bir tabağa, porselen bir tabağa aynı şekilde bu vefki yazıyoruz. Etrafına da seksen sekiz defa Ya Halim yazdıktan sonra yedi gece bu sudan kime yapmışsak, kişinin niyetine kime yapmışsak o kişiye o sudan içiriyoruz yedi gece. Çocuk ise geceleri uyumuyorsa, sürekli ağlıyorsa Allah'ın izni ve keremiyle sakinleşir. Huysuzluk etmeden artık o çocuk ise, büyük ise o ahlakını terk eder. Ve iyi ahlaklı, halim ve selim bir halde yetişmeye bakar. Bunu çocuklarınıza özellikle uygulayın. Sakin olan çocuğa dahi uygulayın. Çünkü ileride kötü ahlaka sahip olmaması için de bunun sırrı büyüktür. İleride sakin bir ahlaka sahip olması için kıymetli kardeşlerim bunu uygulayın. Ve bu esmanın başka esrarlarından bahsedeceğiz. Bu mübarek ismi şerifi bir kap suya yazıyoruz. Evet, vefkini bir kağıt üzerine yazıyoruz ve su kaynağı olsun veya herhangi bir su deposu olsun içine bırakıyoruz. Ve su bereketi arzulanan nesneye sürülürse bereketlenir. Hayvanları olan seksen sekiz defa bunu okuyacak. Evet kıymetli kardeşlerim. Vefkini de bir kağıda yazacak. İşte hayvanları sağdığı o süt artık tankeri mi, normal kaplarda mı, ne yapacak onu? O vefkiyle beraber o sütün içine bırakacak. Allah'ın izniyle o sütten eksilme meydana gelmeyecektir. Deniz vasıtasına sürülürse Allah'ın izniyle deniz afetinde selamet bulunur. seksen sekiz defa okunup vefkiyle yazılıp arabanızda Allah'ın izniyle iş yerinizde taşınırsa Allah'ın izni dışında, bak bunu Allah'ın izni olmadan hiçbir kazaya, yangına, felakete Allah izin vermeyecektir. Etrafını ezen zalimin karşısında bu mübarek ismi şerif okunursa zalimin gazabına geçmesine sebep olur. Evet ve bir de bu esmanın duası vardır. Ya Halim esmanın duası vardır.
Bu duayı devam edenlerin şanı yücelir, herkes yanında hürmet görünür. Dua hangisidir? Ya halimu zel enati fela yuadiluhu şey'un min halkihi. Bu dua bu şekilde sürekli bu dua okunması lazım. Ayva veya elmaya yazılırsa, efendisinden nefret eden kadına yedirilirse, yani kocasından, aralarındaki soğukluk muhabbete dönüşür kıymetli kardeşlerim. Bu ismi adedi seksen sekizdir. Saati zuhaldir. Sinirli insanların okuması sinirlerin geçmesine vesile olacaktır biiznillahü teala. Bir kağıda yazılarak mahsul olan ağacın dalına asılırsa afetlerden korunur. Arpada bereket, buğdaydan bereket, unda bereket, tarlada da bereket olmasını istiyorsanız dört ayrı kağıda vefki yazılır. Etrafına da aynı şekilde yedi defaya Ya Halim yazılır. Tarla ise dört tarafına gömülür. Buğday ise içine bırakılır. Arpa ise aynı şekilde, ambar ise torbada ise içine bırakılır. Koyunda ve sığırda, keçide bereket olmasını istiyorsanız erkek olanın boynuna asıyorsunuz. Allah'ın izniyle o hayvanlar hem sakinleşir, uysal olurlar, hem de yağından, sütünden bereket hiç eksik olmayacaktır. Meyvaya yazılarak bir kimseye yedirilirse o kimsenin muhabbeti çok olur. Evinizde çocuklarınız birbirinden nefret ediyorsa veya kardeşleriniz, anne babanız aranızda bir soğukluk varsa bir meyvaya yazılıp onlara içilirse aranızdaki kin ve nefret gider, sevgi meydana gelir. Ya Vedud esmasının videosu var kardeşim. Diğer videolarımızın arasına bakarsanız onu bulursunuz. Ve Ya Halim esması bir kağıda yazılarak suya bırakılırsa ve o su aletlerine sürülürse kişi sanatından muvaffakiyet elde edecektir Allah'ın izniyle ve kazancından da bereket olacaktır. Bu esmayı zikretmeye devam edenler keramet zümresine, evliyalar zümresine dahil olur ve en son nokta işte budur. Ve kalp gözü açılır. Mana alemindeki bütün esmaları, ilimleri görmeye başlar ve mana aleminde öğrenmeye başlayacaktır ve orada öğretecekler. Arifler ona bu ilmi öğretecekler. Bu esmayı günlük olarak seksen sekiz defa okuyup bir bardak suya nefes edip o sudan da içerse günahlardan kaçınır.
Niyetiyle tevbe üzerine yaşarsa kısa alemde, kısa bir zamanda arifler zümresinde, evliyalar zümresine katılır ve mana alemini görmeye başlayacaktır. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli kardeşlerim. Bu tür yayınların devamı gelmesi için kıymetli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizden istirhamımdır. Allah razı olsun cümleten hoş geldiniz. Evet, bir kardeşimiz soru sormuş. Amin cümlemizden. Bu gırtlak harfleri tecvid ilminde mevcuttur. Yanınıza herhangi bir kitapçıda bunu bulabilirsiniz gırtlak harfleri için. Tecvid, Karabaş tecvid olarak geçiyor. Normal tecvid kitabı derseniz orada harflerin mahreci, hangi harf hangi mahrece ait. Dudak harfi var, diş harfi var, damak ucu, işte dil ucu harfi var. Her bir harfin ayrı bir mahreci vardır. O dediğimiz kitabı herhangi bir kitap evinde alın. Kendiniz de bu mahreçleri çalışın. Zaten Kur'an'a başlamadan önce bu tür bu eğitim normalde Kur'an kurslarında zorunludur. Ben e, öyle biliyorum. Bizim zamanımızda pek e, böyle mahreci bilmeyen yoktu ama şu an sanırım daha dikkatli bir şekilde bakıyorlar. Özellikle e, Diyanet hafızları mahreç konusunda çok titizler. O kitaptan alın. Yani bir on liralık, on beş liralık bir şeydir o kitap. Herhangi bir dini kitap evinde veya normal kitap evinde de bulabilir. Oradan hangi harf hangi mahreçten hangi sesle çıkması gerekir oradan bulabilirsiniz. Allah sizden de bizden de razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.